Rızkın artmasını ve bereketin çoğalmasını ister misiniz? Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, Marifetname'de rızık ve bereketin sırlarını anlatıyor. İşte rızkınızı artıracak 5 önemli öğüt. Rızık, sabah erken kalkanlara gelir. Sabah namazından sonra uyanık kalmak, bereketin artmasına vesile olur. Özellikle seher vakti edilen duaların kabul olacağına inanılır. Allah, şükrederseniz nimetimi artırırım buyuruyor. Şükretmek sadece sözle değil, kazancı hayırlı işlerde kullanarak da olur. Zekat vermek, sadaka vermek rızkın bereketini artırır. Helal lokma yiyenin duası kabul olur. Haram kazanç bereketi yok eder. Az ama helal kazanç, kişinin hem dünyasını hem ahiretini güzelleştirir. Rızık için en etkili dualardan biri, Ya Rezzak. Bu esmayı her gün 308 defa okuyan kişinin rızkı açılır. Ayrıca Ya Fettah okumak, hayırlı kapıların açılmasına vesile olur. Kanaat, tükenmez bir hazinedir. Çok kazanmak değil, elindekine razı olmak insanı mutlu eder. Gerçek bereket, huzur içinde yaşamaktır. Sabah erken kalkın, şükredin, helal kazanca dikkat edin, dua edin ve kanaatkar olun. İşte rızkınızı artıracak 5 altın kural. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın.